Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çocuklar için İslam Tarihi dördüncü seri Seçkin Sahabilerin Hayatı dördüncü kitap Hazreti Talha bin Ubeydullah. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh Kureyş kafirlerinden birisiyle ticaret için Şam diyarına gitti. Busra şehrinde kafile konaklandı. Talha panayırda dolaşmak üzere kafileden ayrıldı. Halkın arasında bir rahip şöyle bağırıyordu. Tacirler, bu mevsimde gelenlere sorun, içlerinde Mekkeli birisi var mı? Talha hemen rahibin yanına gitti. Evet var, ben Mekkeliyim. Aranızda Ahmet ortaya çıktı mı? Ahmet kimdir? Kim, Ahmet de kimdir? Abdülmuttalib'in torunu, Abdullah'ın oğlu. Bunun ortaya çıkacağı aydır ve pe- o peygamberlerin sonuncusudur. O sizin memleketiniz olan Mekke'de çıkacak, siyah taşları, hurmaları ve solak ve sulak çorak toprağı olan bir yere hicret edecektir. Genç sakin ona gitmekte gecikme. Genç sakın ona gitmekte gecikme. Bu sözler Talha'yı çok etkilemişti. Bu sözü duyan o zat, genç sakın ona gitmekte gecikme. Bu sözler Talha'yı çok etkilemişti. Hemen devesini alıp yol hazırlıklarını tamamlayıp hızla Mekke'ye doğru hareket etti. Mekke'ye vardığında sordu, biz ayrıldıktan sonra Mekke'de bir olay oldu mu? Evet, Abdullah'ın oğlu Muhammed peygamber olduğunu iddia ederek ortaya çıktı. Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir ona uydu. Talha doğruca Ebu Bekir'in yanına gitti. Ebu, Ebu Bekir radıyallahu anh başından geçenleri anlattı. Ebu Bekir anlatılanları hayretle dinledi. İkisi beraber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gittiler. Talha bu sırada rahibin söylediklerini ona anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna çok memnun oldu. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önünde şehadet getirdi ve Müslüman oldu. Talha radıyallahu anh Ebu Bekir radıyallahu anh aracılığıyla Müslüman olanların dördüncü olmuştu. Ebu Bekir radıyallahu anh ile Talha radıyallahu anh anla birlikte namaz kılmak için Kabe'nin önüne gittiler. Başlarında Osman bin Talha ve Nevfel bin Huveylid'in bulunduğu Mekke müşriklerin azılıları namaz kılan bu iki Müslümanın üzerine yürüdüler. Ebu Bekir radıyallahu anh'a ve Talha radıyallahu anh'ı ezici darbelerle vuruyorlardı.
Onları namazdan alıkoymak istiyorlardı. İkisini de iple birbirine bağladılar. Sonra alaylı ve kızgın bir tavırla iki Müslümanı seyre başladılar. İki Müslümanın bağlanmış olduklarını, oldukları halde birlikte eğilip kalktıklarını, namazını kılmaya devam ettiklerini gören Kureyş müşrikleri hayret içinde kalmışlardı. Huşu içinde kıldıkları namazlarını bitirdiler. Onlar kavimlerinin garip ve dehşetli bakışları arasında Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme yöneldiler. Onların bu hallerine sevinen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: Merhaba ey bitişikler! Bu olaydan sonra ikisinden bahsedileceği zaman bitişikler diye bahsedilmiştir. Müslüman, Müslümanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın izniyle Mekke'ye hicret etmişler. Mekke'den Mekke'ye hicret etmişler ve Mekke'ye Mekke müşriklerin eziyetlerinden Müslümanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın izniyle Medine'ye hicret etmişler ve Mekke müşriklerinin eziyetlerinden kurtulmuşlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birbirlerine yardımda bulunsunlar diye her Mekkeli bir Müslümanla Medineli bir Müslümanı kardeş ilan etti. Talha radıyallahu anh ile Ebu Eyyüb el Ensari, Ensari radıyallahu anh'ı kardeş ilan etti. Talha radıyallahu anh Ebu Eyyüb el Ensari radıyallahu anh'ın tüm yardım tekliflerini reddetti. Çalışıp kazanmayı tercih etti. Eski mesleği olan ticarete yöneldi. Talha radıyallahu anh Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin yanında her zaman her emrinde hazır bulunuyordu. Savaşlarda hep Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emrindeydi. Bir bedevi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek Ahzab suresinin yirmi üçüncü ayetinde Allah'a verdiği sözde sadakat getirenlerden kişi adağını ödemiştir diye anılan kim olduğunu sormuştu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermek istememişti. Sonra ikinci kez tekrarlanınca Talha'yı göstererek şöyle buyurmuştu. İşte bu adağını ödeyenlerden biridir. Talha radıyallahu anh canını ve malını Allah ve Resulü uğruna feda etmişti. O kadar ki her gün ticaretten iki bin dinar kazandığı halde ailesiyle beraber mütevazi fakir bir hayatı yaşıyordu. Parasının hepsini tasadduk ederdi. Talha radıyallahu anh ünlü ve zengin bir tüccardı. Bir gün ona yedi yüz dirhem değerinde bir mal gelmişti. Talha radıyallahu anh o geceyi korku ve sıkıntı içinde geçirdi. Karısı ona, neyin var ey Ebu Muhammed? Gece boyu düşünüp kendi kendine, kendi kendime şöyle dedim. Bu mal evindeyken uyuyan bir kimsenin Rabbine karşı Celle Celaluhu karşı olan imanı nicedir.
Talha, o malın sesi ise seni üzüyor. Halkımızın muhtacı ve fakirleri varken sen ne ne düşünüyorsun? Sabah olunca o malı onlara paylaştırırsın. Talha radıyallahu anh bu sözlere çok memnun oldu. Sabah olunca malı muhacir ve ensarların fakirlerine dağıttı. Talha Bedir Savaşı'na katılmamıştı. Savaştan önce Resulullah aleyhissalatu vesselam Sad bin Zeyd'i Şam ile Mekke arasında istihbarat yapmaları için göndermişti. Talha verilen bu görevi yerine getirmek için gitmişti. Geri döndüğünde harp meydanında Allah Celle Celaluhu'nun yardımı ve savaş ganimetlerinden başka bir şey bulamamıştı. Uhud Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındakiler dağa çıkıyorlardı. Bir grup müşrik onu öldürmeye geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, cennette arkadaşım olmak için bunları bizden kim uzaklaştıracak? Dedi. Talha radıyallahu an, ben ya Resulullah dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır sen dur dedi. Ensardan birisi ben ya Resulullah, evet sen diye cevap verdi. Ensarlı o zat şehit oluncaya kadar dövüştü. Resulullah dağa tırmanmaya devam etti. Müşrikler yine yetiştiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamlı aynı sözü söylüyor. Talha radıyallahu anh'ı da ben ya Resulullah diyordu. Hazreti Peygamber onu kabul etmiyor, Ensardan birisine izin veriyordu. Nihayet Ensar, Ensar'ın hepsi şehit oldu. Resulullah'ın yanında Talha radıyallahu anh'dan başkası kalmayıp müşrikler ona yetişince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Talha radıyallahu anh'a şimdi evet dedi. Talha radıyallahu anh müşriklere saldırıyor, onları Resulullah'tan uzaklaştırıyor. Sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor, onu biraz daha dağa çıkarıyor. Bir yere oturduktan sonra müşriklere yeniden saldırıyordu. Müşrikleri ondan uzaklaştırıncaya kadar böyle yapmaya devam etti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Ebu Ubeyde radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yardım etmek üzere geldiklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara beni bırakın arkadaşınızın yanına gidin dedi. Talha radıyallahu anh'ın yanına gittiklerinde üzerinde yetmiş küsür kılıç, mızrak ve ok yarası vardı. Bu yaralardan kan fışkırıyordu. Eli kesilmiş, baygın bir halde bir çukura yığılmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Eceli tamamlanmış olduğu halde toprak üzerinde yürüyen birini görmek kimin kimi memnun ederse Talha İbni Ubeydullah'a baksın.
Bu olaydan sonra Talha'yı, Talha radıyallahu anh canlı şehit lakabı verilmişti. Talha radıyallahu anh Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Ebu Bekir radıyallahu anh'ın emrinde malı ve kılıcı ile dinden dönenlerle savaştı. Orada orada ordusu ile İran ve Rumlarla yapılan harplere yöneldi. İslam ordusu artık zaferden zafere koşuyordu. Zaman hızla ilerliyordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh vefat etmişti. Hazreti Ömer de başarılı bir hilafet döneminden sonra şehit edilmişti. Yeni halife seçimi için yeni bir şura oluşturulmuştu. Cennetle müjdelenenlerden oluşan bir şura. Altı kişiden oluşan bu şurada Talha radıyallahu anh'a da bulun, an, radıyallahu anhu da bulunuyordu. Talha radıyallahu anh İslam dünyasının o seçkin altı kişisinden birisi oluyordu. Ve Hazreti Osman radıyallahu anh'ı halife seçtiler. Çok uzun sürmeyen Hazreti Osman'ın hilafeti fitnecilerin Hazreti Osman radıyallahu anh'ı şehit etmesiyle son bulmuştu. Uzun süren olaylar sonunda Hazreti Ali radıyallahu anh halife seçilmişti. Olaylar Talha radıyallahu anh'unun Hazreti Ali'nin karşısında savaşan ordunun içinde bulunmasını gerekli kılmıştı. Fakat savaş Hazreti Ali radıyallahu anh'unun zaferiyle sona erdi. Hazreti Ali radıyallahu anh savaş alanını, alanı içerisindeki cesetleri tek tek gözden geçiriliyordu. Gözü Talha radıyallahu anh'unun cesedine takılınca durdu. Talha uzanmış yatıyordu. Onu bu halde gören Hazreti Ali yüksek sesle sarsıla sarsıla ağlamaya başladı. Onun bu durumunu endişeyle izleyen arkadaşları onu oradan uzaklaştırdılar. Baygınlığı geçip kendine gelince koştu. Talha radıyallahu anh'unun cesedinin yanına üzerine kapanıp yüzündeki tozları silmeye başladı. Sesi kısılmıştı. Ona karşı şöyle diyordu. Talha'yı yıldızların altında uzanmış yatıyor görmeye ben nasıl tahammül ederim? Acizliğimi ve hüznümü ben Allah'a şikayet ediyorum. Ey Muhammed'in babası, Allah Celle Celaluhu sana rahmet etsin. Keşke bundan yirmi yıl önce ölseydim. Allah Celle Celaluhu Talha radıyallahu anha rahmet etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.